İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe hangi ilimizdedir? Çalı Kuşu ve Yaprak Dökümü gibi eserlerin yazarı olan edebiyatçımız kimdir? Türk Beşleri arasında yer alan ve onuncu Yıl Marşı'nın bestecisi olan sanatçı kimdir? Bir çiftlikteki tavukların ve tavşanların toplam ayak sayısı otuz altıdır. Çiftlikte sekiz tavuk olduğuna göre kaç tavşan vardır?